Merhaba dostlar, bugün sizlerle Gangstar New Orleans'ın final bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Bir hatırlarsanız Jason Dug'u öldürmüştük ve sürpriz sonlu görevle ee, oyunu bitirmiştik arkadaşlar. Bakın bu final bölümünde başımıza ne gelecek arkadaşlar. Bu final bölümünde arkadaşlar e, serbest takımı yapacağız ve artık arkadaşlar serimizi noktalayacağız. E, gerçekten güzel bir seri oldu arkadaşlar. Geçen bölüm gerçekten sü- e, sürpriz sonlu bir görev yaptık. E, Jason Dug'u öldürdük, ardından anlamadığımız bir şekilde arkadaşlar görev bitti. Şimdi bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Şu şurada ne varmış abi? Önce ona bakalım. Kaçakçı aa, kaçırmak. Bu görevi daha önce oynamıştık hatırlarsanız. Ee, yani şey... Oğlum niye düştün ya? Şurada ne varmış abi? Ne varmış burada? Anlamadım. Ö ha, ön meydanına git. Ön meydanında kimler var acaba? Ha! Zombileri öldüreceğiz, dur. Abi bu final bölümünde zombi zombileri öldürüyoruz. Siz kime şekil yapmaya çalışıyorsunuz ha? Siz kime şekil yapmaya çalışıyorsunuz ha? Oğlum. Kaç abi, kaç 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 kaç. Gidelim bakalım siz bayağı terbiyesiz herifler size. Siz gidin terbiyesiz herifler. Siz gidin terbiyesiz herifler. Evet. İkinci dalga geliyor. Evet. Abi final bölümünde daha final bölümü başlamışken zombileri öldürmeye çalışıyorum. Dur. Gelin bakalım siz baya. Gelin bakayım siz baya. Gelin bakalım. <laughs> Üçüncü dalga geliyor. Ölün, ölün siz korkaklar. Bunlar çok kolay ölüyor ha. Çok kolay ölüyor bunlar. Heh. Öldün sen de. Ha, bir tek sen kaldın. Ha, sen e, Y'ye eğiliyor musun ya? Öldün. Ha, ölmedin. Bir tane kaldı. Oha! Şimdi bunun en güçlüsü var. Allah! En güçlüsü çok fena. En güçlüsü çok fena. Büyük boss çok fena. Kaç! Daha hayır. Bir dakika dur. Ha, öldü.
Geberin terbiyesizler. Terbiyesiz zombiler. Yine büyük boss bu da. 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 Öldü. Güzel. Daha da giyiyorlar ha. Ve temizlendi. Süre bitti vallahi ya. beş dakika. Bunu alalım. Evet. Şimdi sırada ne var? Daha da devam. He, bir sonraki zombi arkasına daha var. Şunu alalım. Şuraya var. O sene kaç? Neyse ben bir şey yapamayacağım. Aa, şurada çok güzel araba var. Yine bakalım. Oo, çok güzel bir arabaymış. Şurada ne var abi? Bir dakika, şu arabamızı park edelim. Kaldırıma çıkmayalım. Tamam, bir dakika. Şurada ne var? Ee, bu bir şey değiştirmez. Arabaya binelim biz. Şuraya geçelim bir. Abi dur. Ya arkadaşlar, e, dediğim gibi e, final yapıyoruz bu seriye. Bir önceki e, Gangstar Vegas serimizde de aynı şekilde e, yirmi iki bölüm sürmüştü. Burada motosiklet mi var? Motosiklet binelim bence. Motosiklet varmış orada. Motosiklet aslında çok da hızlı değil. G T A oyunlarında daha hızlı ya. Şöyle hoppa abi hoppa. Oo, çıktım. G T A'dayken böyle şey yapıyordu. Arabaya çarptığınız zaman siz de çarpıyorsunuz. Şöyle gidelim bakalım. Ne varmış? Katil katil mi arandı? Katil sanki arandı gibi ama neyse. Şöyle gidelim bakalım. Oo. Daha önce oynamadığım bir harita. Yani yer, yer, yer olarak. Yer olarak oynamadığım yerlerden bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir dakika, buradan çık. Şöyle gidebilir miyiz? Aynen.
Çok da hızlı değil. Yani bu motosiklette. G T A'dayken daha fazla, daha hızlı oluyor bu. Yani G T A'da daha hızlı da ama Gangstar, Gangstar'da öyle değil. Gangstar serisinde. Gangstar Vegas serimizde yirmi iki bölüm bitirmiştik arkadaşlar. Bu da aynı şekilde yirmi iki bölüm bitti. Allah uç, uçtuk. Uçtuk abi duş. Şöyle bir gidelim. Tekrar binelim motosiklete. Abicim sana çarptığım için üzgünüm. Şu tarafa ne, neye gidebiliriz? Yani şu tarafta. Box birader. Öncelikle hedefi bul. Bir dakika. Öncelikli hedef burada mı? Öncelikli hedef. Hedef. Dur şimdi. İçeriye girmeye çalışalım. Ha. Seni sıkmaya çalışacağım. Kaçma gel. Kaçıyor benden. Oğlum sana zarar vermeyeceğim gel. Sana zarar vermeyeceğim. Gel. Kaçma. Polisler bu arada beni yakalamaya çalışıyor bir yandan da. Öncelikle hedefi bulmamız lazım hadi. Az kaldı az kaldı az kaldı. Öldü. G P kazandık. Abi bir de siz mi varsınız yani? Fail. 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 Çok polisler. Oha! <laughs> Ne oldu gördünüz mü? Lan. Sen kime şekil yapmaya çalışıyorsun he? Sen kime şekil yapmaya çalışıyorsun da? Öldüm. Dit. Tamam doğ-, doğdum. Ha. Poliste resmen şey oldum. Felaket oldum ya. Şimdi yine araba, arabamız yok. Arabamız yok. Hadi çıksana yukarı. Niye çıkmıyorsun? Seni vuracağım. Seni vuracağım. Seni de vuracağım. Lan polisler gelmiş. Siz kime şekil yapmaya çalışıyorsunuz he? Adam olun hepinize he. Yalnız bu arabaya değil, bu arabaya değil, bu arabaya değil. Bu arabaya değil. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç abi kaç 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 kaç. Kaç.
Kaç abi kaç. Kaç. Polisler beni yakalamadan kaçmam lazım buradan. Oğlum çekilin şuradan. Çekilin şuradan. Aa, su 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 su. Çık arabadan çık. Ya buna polis arabası alıp çıkarım ya. La arabamızı zarar verecekler. Ben polis arabasına kaçıyorum buradan ya. Peşinde mi hala? Hayır, hala peşimdeler. Hala peşimdeler. Çıkmaya çalış üste. Üste çıkmaya çalış. Heh, tamam. Normal yola girdik. Ha şurada ne var? Hızlı şey yapma. Ey arkadaşlar hazır mısınız? Hoppa! Allah! Bir yemek kokuyordu. Evet suya düştük. Suya düştük. Şunu al. Hızlı zıplama. Yüz, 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 yüz. Yüz yüze bildiğin kadar. Tamam. Bu arada şeyimiz de gitti. Oradan yükseğe zıplamaya çalıştık ama olmadı. Patlatacağım seni. Seni gidip patlatacağım. Oo. Arabayı patlattık. Şimdi polisler gelmeye başladı. Kaos.
No, no. Şu arabayı alırım ben. Yine evet, polis arabası alacağım, gideceğim. Lan kaçıyorum ben buradan. O polis arabası hızlıymış, tamam. Evet arkadaşlar, yine polis arabası alıp kaçıyoruz. Kaçıyoruz buradan. G T A'da yaptığım aynı şeyi burada da yapıyorum. Allah hayır. Hayır sakın. Hayır sakın yapma. Sakın aşağı düşme. Heh. Tamam. Bu sefer aşağı düşmedik. Benzinci. Oha, benzinciyi mahvettik la. <laughs> Benzinciyi mahvettik. Şurada benzin var mı? Acaba. Bakayım. Yok. Burada benzinci yok. Ah. Bak şunu vurursam patlar. Patlar. Şöyle geri çekeyim, patladı. Hı. Ha, içeride kimse var mı? Banka soygunu yapmak istiyorum ama olmadı. Kimse yok galiba. Aynen. Şöyle biraz daha, şey daha, devam edelim polis arabamızla. Şimdi arabamız hızlandı. Polis arabamız hızlandı, gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gidebiliyoruz. Woohoo! Woohoo! Aaaa! Drift yaptık. Ağaçların kenarında mı şey yaptık ya? Ha, geldiğimiz noktadan geri geldik. No. No. Ama sonra ormanlara mı düştük ne? Bir şey yaptık orada. Hayır, şu üst şeye git-, gittik.
Aa, çekil şuradan. Oğlum çekilsenize buradan. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ha bak şurada şey var. Hoppa! Hoppa! Oho! Oho! Süper. Yeni bir rekor kırdık. Deyip yaptık orada. Oyun kastı. Oyun kastı diyecektim. Burada bir şey var. Ne var var burada? Ha, burada birisinin evi varmış. Arabayı buldum. Ha burada ne var? Ha burada şey varmış galiba. Uçak. Ha havalimanına geldik. Havalimanı. Şimdi buralarda şey gelebiliyor muyuz havalimanında? Oo uçak. Uçak gayet iyi. Uçağa binebiliyor muyuz bu arada? Keşke binebilsek var ya, iyi olurdu. Ya hakikaten uçakların böyle güzel yapılması güzel olmuş ya hakikaten. Neyse. Arkadaşlar şuradan da hatta o şuradan aa bir dakika aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şu arabayı az önce durduğumuz arabayı alalım. Orada bir drift, orada bir şey yapalım. Şöyle gidelim bir dakika. Aynen şunu almamız lazım. Şu an polis arabasını. Polis arabasını da şey yapacağız bakın. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi oraya gideceğiz. Ve oradan aşağı doğru bir inmeye çalışacağız. Bakın. Şöyle değil. Nerede bu? Hmm. Heh, şu piste. Pistin oraya şey yapmışlar. Bakın şurada görüyor musunuz? Orada. Arkadaşlar şimdi şunu yapmaya çalışacağız. Uçağın üstünden atlamaya çalışacağız. Şuradan çıkmadan şey yapacağız. Bir dakika. Şöyle biraz geri çekilelim. Hazır. Başlayana kadar. Bizim bakın bizim bitiş çizgimiz şey olsun. Bitiş e, başlangıç çiz, çizgimiz uçaktakiyle aynı olsun. Bak uçak şu an durduğu yerde durduğu yerde şurada duruyor. Bakın şurada mı duruyor? Hani şurada duruyor. Biz buradan başlayalım. Hadi hazır mısınız arkadaşlar? Ka kalkışa hazır diyeceğiz. Ve ondan sonra başlayacağız. Evet. üç, iki, bir. Kalkışa hazır. Arkadaşlar şimdi oradan atlamaya çalışacağız. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
üç, iki, bir. Hoppa! Oha! Uçan kanadına zıpladım. Yalnız buradan çıkamıyorum ha. Neyse, çıkamadık. Polis arabası böyle kaldı. Dur bir dakika, bir daha çıkabiliyor muyum? Evet. Evet. E, maalesef <laughs> uçağımız böyle takılı kaldı. Ya uçağımız diyorum, arabamız böyle takılı kaldı ve biz de uçağın şu anda kanadının oradayız. Aşağı inelim bir. Evet. Arkadaşlar, bir serimizin daha sonuna geldik. Gerçekten e, güzel bir seriydi. Bir önceki bölümde e, son görevimizi yaparak bitirmiştik ve bu bölümde de serbest takılmacı yaparak serimizi bitirmiş olduk. Hepinize gösterdiğiniz ilgiden çok çok teşekkür ederim. Gangstar New Orleans'ın tüm bölümlerini izlemek için kanalımdaki oynatma listesinden gidebilirsiniz. Bir sonraki serilerde ve bir sonraki e, ve bu tarz e, G T A oyunlarının, oyunlarının serilerini e, istiyorsanız e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere diyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Final bölümü için de güzel like patlaması bekliyorum sizden. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere diyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.